Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Car Parking 3'te mi çekiyoruz? Car Parking 3'te.
Evet, arkadaşımız istemiş, biz de çekiyoruz. Siz de isteyin. Çekelim arkadaşlar.
Arkadaşlar beraber oynuyoruz.
Evet. Çok güzel bir şey.
Şimdi ben kariyer ne? Kariyer?
Kariyer boş ver. Biz kariyer sonra da deneriz.
Ne ki kariyer? Ha arkadaşlar kariyer yarış yapıp para kazanıyoruz bunlarda. İki kişilik oynanabiliyor mu? Arkadaşlar şehirde park etme var, otopark falan var.
Aa, ikimiz de otopark yapabiliyor muyuz? Bakalım.
Bakarız ama önce bir şuna girelim arkadaşlar. Her şey var bu oyunda. Arkadaşımız iyi ki tavsiye etmiş. Çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Arkadaşımız belki yanlış olabilir.
Evet bir tane daha vardı ama onu büyük ihtimal indiremeyiz. Çok fazla megabayt.
Çok yani.
500-600. Oyunumuzda görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar şimdi burada şu altta mavi bir seçenek var. Oda oluştura basıyorsunuz bilmiyorsanız.
Ben oluşturmayacağım. Ben gireceğim.
Sen benim odama gireceksin arkadaşlar. Odanın adı Pro Oyun. Başka birinin girmesi için odayı şifreleyeceğiz arkadaşlar.
Tabi bu şifreyi yalnız ben bilebileceğim.
Ne yazayım? Evet.
Bence şifre vereyim.
Pro Oyun işte.
İsteyen girsin.
Ya yok arkadaşlar birlikte oynayalım. Şifremiz arkadaşlar 1 3 6
1E6 oldu.
1 Pro 2, tamam mı? 1 Pro 2. P küçük.
Tamam.
Odamı kurdum arkadaşlar.
İçinde misin? Odayı kuramaz.
Arkadaşlar bir normal şehirde istediğin gibi oynayabiliyorsun. Bir de yarış yapabiliyorsun. Biz seçtik, şehir sıkıcı bence arkadaşlar. Yarışa bir bakalım.
Evet arkadaşlar.
Yarış pisti 2. Daha karizma durdu. O yüzden buraya giriyoruz. Arkadaşlar biz geldik böyle Hello Oyun Pro Oyun 2. Ama ben niye girdim? Neyse burada bir sürü yarışçı olacak. Biz başlat yerine kadar git dur. Dur orada başlayacağız. Bak sakın geçme oraya. Oğlum. Ne? Geriye basmışım. <laughs> Arkadaşlar.
Aa, ben de geriye gidiyorum şu an.
Herhalde çok frene basınca geliyor. Tamamdır. <clears throat> 3, 2, 1. Arkadaşlar yarış başladı. Direksiyonu kırma. Lan ben bir şeyler oldu.
Sana da şu an oluyor direksiyon.
Arkadaşlar oyun çok pis kasıyor.
Yeni döndüm ben. Şu an kasma durdu.
Bir odakladım.
Ve dümeni ele aldım. Şurada viraj var. Kavşak. Çok pis dönüyor. Çok pis dönüyor.
Uf.
Çarparsın orada. Dikkat. Oha, birbirimize çarpmak yok.
Ben sana çarpmıyorum ki.
Çarptın ne demek? İlk yarıyı ben geçtim. Lan çarpıyorsun. Arkadaşlar hile yapıyor. Geç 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 geç. Abi öyle bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar pis durarım şimdi.
Şu an.
Şu an öyle bir durdu herhalde bir yerde. Motora takmışım gidiyorum arkadaşlar. Abi şuraya çok pis başladım. Yarış bitmek bilmiyordu.
Ay ne çarpmak mı?
Ve kazanan Pro Oyun. Bura kazanma mıydı? Yok değilmiş. Bir daha var. Of çok pis yaptı. Arkadaşlar nerede bu yarışın sonu? Geride diye umuyorum şu an. Daha var, üst yerler falan var arkadaşlar.
Ay bu ne biçim oyun?
Oyun gayet iyi. Ben niye hiçbir yere çarpmıyorum ki arkadaşlar? Oyun gayet iyi bence. Bu bölümde yarış yaptık. Bir sonraki bölümde de başka bir şey yaparız. Tabii bana çarparsam, kuralları bozarsam olur arkadaşlar yani.
Şu an çok pis uçuyorum.
Ama çok kişi olmayınca şey oluyor, sıkıcı oluyor.
Şifre koymasaydım o zaman seni.
Hayır, geldim. Bitiş yerinde. Bence eğer bir daha böyle açarsak başka arkadaşlarla yapalım. Kazandım. İkinci tura mı geçtim?
Sohbet var şu an. Bir tamam bebe yazmış.
Bay bay.
Bir velet.
Arkadaşlar çok pis çarpacağım şimdi çünkü kazandım. Evet. Durma vakti gelmiş. Şimdi başka bir oyun seçemiyor muyuz?
Dur ben bir geleyim.
Arkadaşlar bu ne? Ha, bu arabayı değişik açıdan görmemizi sağlıyor. Bak böyle oynarız bir dahakine. Şehire geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın rengini değiştireceğim.
Ben de şöyle.
Lacivert. Uf, nasıl renk?
Çok güzel. Ben bunu aldım.
Senin renk. Bu nasıl? Bu daha güzel değil mi?
Ben bunu aldım.
Bu nasıl?
Güzel. Beyaz da varmış.
Bu mu daha güzeldi deminki mi?
Deminki. Arkadaşlar bu sefer de ben bir şey açayım.
Uy, bak. Bak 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 bak.
Bu işte. Ben bunu seçtim.
Tamam.
2000 lira aldım arkadaşlar. Çünkü bayıldım buranın.
Ben de aldım.
Arkadaşlar yeni bir şey açacağız. Şimdi oda oluştur. Böyle burayı geçelim biz.
Bu sefer de ben.
Arkadaşlar arabam masmavi böyle. Bakalım bizim Hello oyunu orada.
Neredesin? Oradasın.
Şimdi böyle bir şey alıyorsun. Şöyle. Bak şöyle şunu al. Bunu al ya. Daha gerçekçi duruyor.
Nereden alacağım? Ama çok zor. Ben öyle kullanamam ki.
Kullanırsın işte, gerçek araba kurmayı kullanmayı öğrenirsin.
Böyle yere bile dönülüyor.
Dönürsün. Bak direksiyon daha kolay ama değil mi? Pis çarptı.
Ha nereye? Beni takip et.
Sen beni takip et.
Ya ben böyle yapamıyorum arkadaşlar.
Ben de ya arkadaşlar. Oha! 64 ay 360 dönülüyor bu. Bu da çok güzel ha. Değil mi? Sen 360 almışsın. Bak böyle her yönü gösteriyor arkadaşlar. Oha bak böyle gösterdi. Ben normal aldım. Neredesin?
Buradayım.
Arkadaşlar hep dünyalara küfür yazmışlar. O yüzden o kısımları göstermedim.
Baba he.
Abi.
Ben şu rampadan atlamak istiyorum ama kontroller çok zor arkadaşlar.
Gel beni takip et ya. Birlikte oynarız ayrı ayrı değil.
Hello 3 Prime 1 drift at.
Hadi sene.
Dur bir şuradan atlamaya çalışıyorum. Neredesin ki? Başa gel.
Pro Oyun 7 drift, Hello Oyun 4. Bunun arkasında beni gör. Bak oradasın sen. Arkadaşlar. Görmüyor ki beni.
Atlayadım.
Ben gidiyorum yoluma. Gel buraya. Bak buradayım.
Neredesin? Görebilsem.
Şuradayım.
Bu taraftasın değilsin.
<clears throat> Ve video bitecek. Çabuk gel birlikte bitsin. Ben başlangıç yere döndüm. Geliyor. Başlangıç yerdeyim.
Ben nasıl döneceğim? Biri daha gelmiş.
Oha bir araba geldi. Daha geldi.
Deniz.
Kanka. Çüş. Niye çağır? Hadi gelin bitiriyorum. Kim geliyorsa gelsin.
Geliyorum.
Tabi ismim Pro Oyun olduğunu gördü. Arkadaşlar görüyorsunuz arka camda da yüce yüce Pro Oyun yazıyor.
Gelemiyorum. Sen gel.
Bitiyor gençler. Sen gelirsen belki senin arabanda da yani. Birlikte şey yaparım. Benim arkadaşlar ayarlayayım. Senin arabayı da bana. Arkadaşlar orada driftler. Oha! Deniz 400 drift atmış. Bir yer player geldi.
Biri daha geldi.
Beni niye itiyorsun?
Sen ittiriyor.
Geri kullanıyorum arkadaşlar. Şu an siz bekliyorsunuz ama ben Hello oyunu getiriyorum. Oyunun biraz kontrolleri zor. Şöyle çekeyim ben de. İnşallah biri gelip bize karşı.
Biri daha geldi, Ryan.
Herkes pro oyunu gördü geliyor. <laughs> Ve yanına alayım. Hı. Yeter mi? Oo, arabaya bak. Benim orada niye çalışıyor araba? Tamam sen böyle dur, ben ona göre <laughs> ayarlarım arkadaşlar. Böyle güzel bence. Hı? Gençler bugün bu olsun. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.